Artık Kılıç timindesin. Kılıç timin, kılıç timindesin.
Efendim?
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 Efendim ne demek lan?
Yani tamam, emredersiniz komutanım.
Duyamadım.
Emredersiniz komutanım.
İyi. 15 dakika içinde 4 seti bitirip hangarda olmazsan osuruğunu düğümlerim.
Efendim? Yani emredersiniz komutanım.
Kolay gelsin başçavuşum.
Sağ ol komutanım.
Kesinlikle düğümler. Komutanım.
Cezana geri dön. Geri dön.
Ya şu 4 setten yırtıldık bari arkadaş. Ama olsun lan. Olsun, Kılıç timindesin oğlum. Geliyor. Savaş geliyor. Hadi bakalım.
Heh, geldik geldik babacığım. Teşekkür ederim babacığım. Oh, hoşça kal. Hadi güle güle. İlyas, iyi misin?
Komutan nerede? Kutalmış Paşa gördün mü beni?
Hayır, görmedi.
Doğru söyle Ayça.
Ne İlyas?
Gittim peki.
Ya gitti, kalkar mısın?
Ha tamam. Tamam canım, bir şeyim yok ya. Böyle şöyle geçeyim, rahat rahat burada bekleyeyim dedim ben seni.
İyi yapmışsın. Niye haber vermedin geleceğini?
Sana sürpriz yapayım istedim.
Yani biraz acı dolu bir sürpriz oldu ama.
Yok canım, ne güzel çimenlik.
Ha, doğru.
Gayet iyiyim ben.
O hoşuma da gitti.
Ha. Ya komutanım.
Rahat ol. Rahat ol yani.
Bizim bu eğitimleri konuşuyorduk. Yani eğitimler çok fazla sıkı komutanım. Yani sonuçta Çakı gibi profesyonel, işinde iyi, 10 numara askerleriz. Baksanıza yani biraz daha hafif olabilir dedim bu eğitimler.
10 numara?
10 numara.
10 numara demektir.
Yani.
10 numara. Lan! İlyas, bak seni 10 numara şişe takarım. Anladın mı? Sonra pişirmeden yerim. 10 numaraymış. Sana 10 numara şişte 10 tane ilmek açarım. Sonra düğme diye iliklerim seni. Derini ters çevirir, güneşte kurutur, çerez diye yerim seni İlyas. Oradaki eğitim sahasına 10 numara beton direk diye diker. Üstünde tepine tepine idman yaparım İlyas.
Kesinlikle yaparsınız komutanım.
Geldi. Vallahi gençler, korkunun ecele faydası yok.
Cenazeleriniz bizde beyler.
Oğlum yapacak bir şey yok. Açsanıza kapıyı.
Açalım değil mi?
Tabii.
Oğlum bekletmesenize komutanı.
Açmasak?
Adam hala bekliyor.
Ha.
Hoş geldiniz.
Liste hazır değil mi? Kurt gibi açım, yemin ediyorum bir kuzu yerim.
Hı hı.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Cümleten iyi akşamlar.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Lan! Nerede yemekler?
Haydar ne yapıyorsun?
Nasıl ne yapıyorsun ya? Nerede yemekler? Nerede yemekler? Yemekler nerede? Nerede yemekler?
Nerede?
Sakin ol, ne yapıyorsun?
Ama bir şey yapmıyorum. Kimseye bir şey yapmıyorum. Gökçen gayet medeni.
Ha? Evet, aynen böyle konuşarak ifade edelim duygularımızı. Evet.
Evet, duygularımı yaşıyorum burada.
Çok iyi.
Ama şu ikisini çiğ çiğ yiyeceğim. Nerede oğlum yemekler?
Bektaş komutan var ya, Bektaş komutan. Bizim koğuşta kalıyor.
O evi yok mu?
Ne bileyim abi ya. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Stres diz boyu. O kadar söyleyeyim. Kendi alayım ya. Ama asıl bomba ne? Kopuz Albay. Adam eve gitmiyor abi. O da burada karargâhta kalıyor. Kopuz Albay bir yerden çıkacak diye var ya, devamlı böyle aportta bekliyorum abi. Ne bir özelimiz kaldı, ne bir gizlimiz kaldı. Hiçbir şey kalmadı abi ya. Yemin ederim ya, bu nedir ya? Her tarafımı komutanlar sardı ya. Vallahi yazık, bana da yazık. Kur'an çarpsın yazık.
Doğru söylüyorsun.
Doğan.
Emredin komutanım.
Ben de benim geveze posta nerede diyordum. Ne yapıyorsunuz burada?
Komutanım biz ne yapıyoruz burada?
Senin ne işin var Seyfi burada?
Vallahi albayım böyle evde duruyordum, böyle dedim bir hava değişimi yapayım dedim. Böyle sokağa çıktım, böyle yürüdüm, böyle yürüyünce bir baktım, buradayım. Yani böyle spontane gelişti yani.
Spontane o.
Ha ondan.
Bak yeter artık. Ben artık kimse yokken şu köşeye kıvrılacağım, yatacağım. Siz de beni artık idare edeceksiniz kardeşim.
Doğan abi.
Ne abi oğlum? Ne abi? Bektaş Subaşı geldiğinden beri gece uykusu haram oldu lan bana.
Abi sus.
Susu mu var Caner? Vallahi sürmeneş olacağım. Elimde direksiyon bu karargâhın içinde bıp bıp yaparken bulacaksınız beni.
Abi sus ya sus.
Susu musu yok kardeşim. Ya ben şunu anlamıyorum ya. Sen koskocaman Bektaş Subaşısın. Koskocaman komutansın. Sen niye burada kalıyorsun ya? Gidersin dışarıda kendine bir ev tutabilirsin. Arkadaş gidersin orada evinde kalırsın. Ne bu ne oğlum? Hani ben anlamıyorum. Niye burada kalıyorsun ya? Anam! Oğlum komutanın burada olduğunu niye söylemiyorsunuz lan? Beni mi yakacaksınız vicdansızlar?
Abi söyledik söyledik de dinlemiyorsun ki.
Uyuyor mu lan? Ha?
Bilmiyorum ki.
Uyuyordur, uyuyordur. İyi düşünelim, iyi olsun. Duymamıştır diyelim. Siz burada kalın. Ben bir komutana bakıp geliyorum. Ses çıkartmayın sakın.
Doğan. Senin şu uyku problemine bir çözüm bulalım ha. Baksana, çenene vuruyor senin.
Emredersiniz komutanım.